Merhaba arkadaşlar. Bugün çekilişi de başlatıyorum arkadaşlar. Bugünden itibaren başlıyor. Birinci kitabım Ahmet Şerif İzgören'in Şu Hortumlu Dünyada Fil Yalnız Bir Hayvandır isimli kitabı arkadaşlar. Bir önceki videomu izleyenler bilirler. O videoda Hıdır Kişisel Gelişiyor isimli kitabı vermiştim arkadaşlar. Bugün de bu kitabı veriyorum. İkinci kitabımsa Minnesota'nın Ne Haliniz Varsa Görün isimli kitap var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bunu alan pişman olmaz. Söyleyeyim. Üçüncü kitabım şiirsel bir kitap. Birhan Keskin'in Yol isimli kitabı arkadaşlar. Bunu da çekilişle veriyorum. Ve son kitabımsa Mesnevi'den Seçmeler isimli kitabı arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kitap. Yapmanız gereken kanala abone olursunuz, yorum yaparsınız katıldım diye. Beğenirsiniz ve sevdiğiniz 3 arkadaşı etiketlersiniz. Perşembe günü de sonucu açıklıyorum. Ve sonuçlar da kurayla açıklanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kurada kimin adı çıkarsa o kazanacaktır inşallah. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum.